Herkese selam. Merhaba arkadaşlar. Siz de gezmeyi, gezerken öğrenmeyi seviyorsanız kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte çok güzel bir yere gideceğiz. Bugün birlikte Dilek Yarımadası Büyük Menderes Deltası Milli Parkı'na gideceğiz. Öncelikle size burayla ilgili kısaca bilgi vermeye çalışacağım. Dilek Yarımadası Aydın ilinin Kuşadası ilçesi bulunmaktadır. Samsun Dağı'nın Ege'ye uzanan son noktasında yer alır. Yarımada'ya giderken yolun sağ ve sol tarafına bakıldığında önceden şeftali bahçesi ve tarım arazilerinin bulunduğu verimli toprakların şimdilerde yazlık ve yerleşim alanlarının olduğunu görmek gerçekten üzücü. Çünkü bu şekilde tarım arazilerimizin gitgide azaldığını bir kez daha görmüş oluyoruz. Milli Park'a ismini veren ve aynı zamanda Yarımada'nın en yüksek yeri olan Dilektepe 1237 metre yüksekliğe. Milli Park'a giderken yolun sol tarafında kalan ve Milli Park sınırları içerisinde bulunan Zeus Mağarası gerçekten görmeye değer güzelliklere sahip bir mağaradır. Kaya içerisinde doğal bir gölet görünümünde olan mağaranın derinliği yaklaşık 10 metre civarındadır. Milli Park'ın girişinde daha önce gişeler bulunurken şimdi giriş HGS ile sağlanmakta. Girişte sizi ilk olarak Milli Park'taki asayişten sorumlu jandarmalar karşılamaktadır. Milli Park'ın içerisinde plaj yapıları birbirinden farklı 4 tane koy bulunmakta. İlk koy İçmeler Koyu. İlk koy girişe yaklaşık 1 kilometre uzaklıkta bulunmaktadır. Plajı kumludur. Çocuk oyun parkı, piknik alanı, tuvalet, soyunma kabini, kafe ve duş alanları bulunmaktadır. Özellikle küçük çocuğu olan aileler tarafından en çok tercih edilen koydur. Milli Park içerisinde bulunan 4 koydan en sığ denize sahip olanıdır. Videoda görülen siyahlıklar denizdeki kirlilikten veya topraktan değil, tamamen denizin içerisinde bulunan yosunların kıyıya vurmuş görünümleridir. Yol boyunca manzarayı izleyebileceğiniz gözlem alanları da bulunmaktadır. Milli Park yaklaşık 256 kuş türüne ve çok sayıda yabani hayvana ev sahipliği yapmaktadır. Aynı zamanda Milli Park Akdeniz'den Karadeniz'e kadar tüm Anadolu'da var olan bitki türlerinin doğal olarak bir arada görüldüğü biricik doğa müzesi olma özelliğini de taşımaktadır.
İkinci koyumuz Aydınlık Koyu. Girişe yaklaşık 5 kilometre uzaklıkta bulunan koyun plajı çakıllıdır. Burada da aynı şekilde piknik alanı, tuvalet, soyunma kabini, kafe, duş alanı mevcuttur. Çocuk oyun parkı bulunmamaktadır. Milli Park'taki tüm plajların arkası mesire alanıdır. Bununla birlikte tüm plajların girişlerinde otopark mevcuttur. Parkın içerisindeki hiçbir şeye dokunulmamaktadır ve bu yasaktır. Herhangi bir ağaç devrildiği zaman da bu ağacı kaldırıp bir şeylerde kullanmıyorlar. Kesip bir yerlere götürmüyorlar, satmıyorlar. Devrildiği yerde kalıyor. Özellikle yolu kapatmıyorsa devrilen ağaç hiçbir şekilde dokunulmuyor. Doğanın hiçbir şekilde bozulmaması için bu şekilde bir önlem alınmış. Milli Park'ın içerisinde ateş yakmak, tüp yakmak, semaverde çay demlemek kesinlikle yasak. Milli Park'ın içerisinde herhangi bir plajda her an karşınıza bir domuz çıkabilir. Bunu yadsımayın. Buradaki domuzlar, hatta neredeyse tüm canlılar insanlarla bir arada yaşamaya alışmış. Öyle herhangi bir saldırıda bulunmuyorlar. Korkmuyorlar sizden. Milli Park sınırları içerisinde hayvanları beslemek kesinlikle yasak. Bunun sebebi de hayvanların avlanmasını unutmamasını sağlamak. Üçüncü koy Kavaklıburun Koyu. Diğer adı Kalamaki ve bir diğer adı da Domuzlu Plaj. Domuzlara en çok rastlayabileceğiniz plaj aslında Kavaklıburun plajı. Kavaklıburun adının gelmesinin sebebi bir söylentiye göre plajda kavak ağacının bulunması. Diğer iki plaja göre suyu daha derin fakat Milli Park'taki tüm plajlar diğer bölgelere nazaran oldukça sığ denize sahip. Bu plajda diğer iki plajdan farklı olarak can kurtaran kuleleri bulunmakta. Plajın yapısı taşlıdır. İlk plaj hariç diğer tüm plajlarda deniz ayakkabısı kullanmanızı öneriyorum. Dördüncü ve son koyumuz Karasu Koyu. Burada da piknik alanları, kafe, soyunma kabini, duş alanı mevcut. Girişe yaklaşık 11 kilometre uzaklıkta bulunmaktadır. Koyun plaj yapısı çakılıdır. Tüm plajların karşısında görülmekte olan ada Yunanistan'a ait Sisam Adası'dır.